Merhabalar sevgili takipçilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kışın sevilerek yenen kıymalı kapuskayı yapacağız. Bunun için sert, orta boy bir lahanaya ihtiyacımız var. Az bir şey de kıymamız varsa hemen başlayalım bu yemeğimizi yapmaya. Tavaya 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı da sıvı yağ alalım ve yağımızı kızdıralım. İçerisine 1 adet kuru soğanı yemeklik doğrayarak kavrulması için bırakalım ve yumuşayıncaya kadar kavuralım. 200 gram kadar kıymayı içerisine katalım. Şöyle kıyma suyunu salıp çekinceye kadar kavuralım. 1 yemek kaşığı salça, domates, 1 yemek kaşığı da biber salçası katalım ve bu salçayı daha güzel kavrulması için inceltelim. Yarım su bardağı su katalım. Şöyle hemencecik salça suyu gördüğü gibi yumuşayacak ve hemen kavrulması daha da kolaylaşacak. Minik minik kıydığımız lahanalarımızı ilave edelim. Birkaç tur çevirelim kaşığımızla. 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı pul biber çok yakışıyor. Koyuyoruz. 1 su bardağı su ilavesi yapıyoruz. 30 dakika kısık ateşe alalım ve pişirelim. Evet, çok da iştah açıcı görünüyor şu anda gördüğünüz gibi. Acı biberle servis yapabiliriz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun, kolay gelsin. Aşağıya olumlu veya olumsuz yorum yazarsanız mutlu olurum.